Bodrum Belediyesi, Türkiye Çevre Eğitim Vakfı Muğla Şubesi İşbirliği ile Avrupa Çevre Ajansı'nın Deniz Çöpleri İzleme Programı kapsamında yılın ikinci temizlik çalışmasını gerçekleştirdi. 29 Ağustos Cuma günü Turgutreis Plajı'nda yapılan etkinliğe Bodrum Belediyesi Başkan Yardımcısı Ercan Pehlivan, TÜRÇEV Muğla Koordinatörü Gürcan Kaya, belediye personeli, mavi bayraklı otellerin temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. 200 metrelik kıyı şeridinde yaklaşık bir saat süren temizlik çalışmasında atıklar kategorilere ayrılarak tek tek sayıldı. Sigara izmaritleri, cam ve plastik atıkların yoğunlukta olduğu çalışmada 7585 parça atık toplanırken toplam atık miktarı 151,5 kilogram olarak kaydedildi. Uygulama alanının koordinatları kayıt altına alınarak izleme verileri oluşturuldu. Etkinlikte vatandaşlara deniz çöpleri ve çevre kirliliği konusunda bilgilendirme de yapıldı.
Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Ziraat Mühendisi Ercan Pehlivan ben. Turgutreis'te Demer'in yanındaki halk plajımızda Avrupa Çevre Ajansı ve TÜRÇEV ile birlikte bir farkındalık çalışması gerçekleştiriyoruz. Bu uygulamanın sebebi bir farkındalık yaratmak. Sahillerimizi kirleten, çevre kirliliği yaratan materyaller üzerinden bir istatistik çalışması olarak düşünebilirsiniz. Sigara izmaritleri birinci olarak şu anda çıktı. İkinci olarak plastik ağırlıklı bir çöp materyali çıktı. Genel olarak baktığımızda kağıt, plastik, sigara izmariti, bunların hepsi insan odaklı çevre kirliliği yaratan materyaller. Daha geniş bir farkındalıkla daha temiz sahillere, daha temiz mavi denizler için bizim mücadelemiz devam edecek. Bütün çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Yılda 4 defa bu etkinliği yapıyoruz. Ona göre organik, kağıt, kumaş, metal, tekstil hangi ürünlerin fazla çıktığını TÜRÇEV ile bildiriyoruz bunları.
Türkiye Çevre Eğitim Vakfı ve Avrupa Çevre Ajansı ile beraber ortak yürütülmekte olan projede bu plajda deniz çöpleri izleme programı yürütülmekte. Yılda 4 kez bu program yürütülmekte ve bu aylarda hangi çöplerin ağırlıklı olarak çıktığı kategorize edilerek belirlenmekte. Bu konuda Bodrum Belediyesi'ne ve Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz.